Dur yolcu, bilmeden gelip bastın bu toprak bir devrin battığı yerdir. Eğil de kulak ver. Bu sessiz yerin bir vatan kalbinin attığı yerdir. Bu ıssız, gölgesiz yolun sonunda gördüğün bu tümsek Anadolu'nda, istiklal uğrunda, namus yolunda can veren Mehmet'in yattığı yerdir. Ya işte böyle Mehmet. Yüz binlerce Mehmet bu topraklarda can verdi. Ve tüm dünyaya Çanakkale geçilmez dedirtti.